Kıymetli seyirciler, Sabih Samur'la Memleket Meselesi biliyorsunuz DorukTürk Televizyonu'nun lokomotif programı. Çok önemli konuk ve konularımızı bu programda işliyoruz. Bir önceki programımızda AK Parti Dalaman Başkanı Hüseyin Ertuğrul'u konuk almıştık. Siyaseti konuştuk, Dalaman'ı konuştuk. Daha önceki programda Dalaman Belediye Başkanımız Sezer Durmuş'u konuk olarak almıştık. 2024 icraatlarını ele almıştık. Bugün yine aynı kalibrede, aynı ağırlıkta ayın 22'sinde Cumartesi günü saat 21'de yayınlanacak olan Memleket Meselesi programının konuğu sevgili dostumuz, Dalaman'ın ayaklı tarihi diye tanıtacağım kendisini, Sayın İbrahim Aydınlı. Allah nasip ederse, bir aksilik sıkıntı olmazsa 22'sinde sizlerle olacağız. Neyi konuşacağız? Dalaman'ımızın ve bölgemizin, belki de Muğla'mızın en büyük problemlerinden biri olan narenciye konusunda üretiyoruz ama pazarlayamıyoruz. Elimizde kalıyor, çürüyor, dalda kalıyor, çiftçi mutsuz, tüketici olarak bizler çok çok pahalıya aldığımız için bizler mutsuzuz. Bunu İbrahim Aydınlı hocam dedi ki ben bunu geçmişte çözmüştüm, yine çözerim. Çıkalım programa, tek tek tane tane Dalamanlımıza, Muğla'mıza, sesimizin ulaştığı her yere açıklayalım dedi. İnşallah açıklayacağız. Açıklayacağız mı hocam?
Evet efendim, ilginiz için çok teşekkür ederim. Dediğiniz tarihte bunun en iyi ayrıntıları, en küçük ayrıntılarıyla beraber narenciye sorunumuzun nasıl çözüleceğini tek tek anlatacağım. İzleyicilerimizin izlememizi tavsiye ediyorum.
İstiyorum. Peki.
Büyük bir izlenim olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü bu sorun Dalaman'ımızın değil, Muğla'mızın değil, ülkemizin büyük sorunu. Bunun sorunu nasıl çözüleceğini sizlere teknik olarak anlatacağım.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman 22 Şubat Cumartesi saat 21'de Allah'ın izniyle buluşacağız. Doruk Türk'ten ayrılmayın, bizlerden ayrılmayın efendim.